Siz bu videoyu izlerken ben çok çok uzaklarda olacağım falan deyip mektup yazıp evden böyle eskiden giderler diye Yeşilçam'da ona benzer bir giriş. Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bu izleyeceğiniz bölüm Agartha için benim bu aralıkta attığım son bölüm olacak. Agartha'da biliyorsunuz ilk açıldığı gün başlamıştık ve sonra ara vermiştik. 3 ay 4 ay oynayıp ondan sonra belli bir süre ara vermiştim. 3-4 ay oynamamıştım. Rise Online'dan çok fırsat bulup vakit bulup da gelip bakamıyordum. Dolayısıyla sonradan tekrar bir dönüş yaptık ve 3 ay premium aldım. İlk ay bronz, sonraki ay 2 ayda da gold pre ile oynadık ve neler yaptığımızı bölüm bölüm sizlere paylaştık, göstermeye çalıştık. Şu an Agartha'yı bırakıyorum dostlar. Yani bırakıyorum derken siz bu videoyu izlediğinizde zaten ben bırakalı bir hafta 10-15 gün olmuş durumda ama hani şu an Agartha'yı bırakıyorum ve bu çarı da satacağım. KLASGAME sponsorum referans linkim açıklamada mevcut. Üye değilseniz üye olabilirsiniz. KLASGAME üzerinden ring olarak veyahut da bana Instagram'dan yazarsanız ya da Discord'dan yazarsanız oradan da iletişime geçeriz dostlar. Satacağım. 83 level, 90 defi açık, 100 defe 70 küsür tane win'i kaldı. 86 tane JR'yi winledik yani öyle söyleyeyim ya da 150 binden 86'sını aldık. BDV'den 90 defimiz açık. Berserkeriz zaten biliyorsunuz. Skill'lerde de atak yani oynamak istiyorsanız 80 skill'i açık vurabilirsiniz. Onun dışında şu an Berserk olarak baktığımızda Berserk'te 75 kapalı, geri kalan zaten kullanılabilir durumda, 70'i açık yani dostlar. Çarımız bu şekilde. Almak isteyen varsa yazabilir yoruma, geçelim videoya, bölümün son bölümün detaylarına. Bu videomuzda arkadaşlar Knight Online'da Agartha'da bölüm 6'dayız. Gold Prey ile 6. bölümü çekiyorum dostlar. Şu ana kadar bir önceki bölümden kalan para da üstümde, onu da göstereyim hemen. 110 emimiz var. Aldığımız 4 parça, 5. parçayı alacağız. Bir 10-15 milyon eksiğimiz var. Şimdi ilk bölümün JR'si ile gireceğiz. JR'yi eğer winlersek tatlı olacak, hemen satarız ve 8 çitini de kolluğumuzda takarız. 3 parça 8 çitinle 2 parça 7 şelle devam ederiz yolumuza. Bundan sonraki gelen paralarla da bir kalkan alırız şöyle idareten. Sonrasında gem kutu devam. Parti güzel duruyor. 2 mage'imiz var, 2 warrior'umuz var. Varoğlu var. Her şey tam. Hepsinden 2 tane abi jobların. İnşallah partiden şöyle hızlıca atak verip de kesmek ve devayı da alıp çıkmak nasip olur. Bir tık devaya geç kaldık. Parti normalde çok güzel eşleşme var ama niyeyse hızlı kesemedik. Bir deneyelim bakalım, inşallah adamlar gelmezse kesip çıkarsak. Bu candayken herhalde artık gelseler de vermeyiz diye umut ediyorum. Ve winimizi yazdık abi. Elimize sağlık. Bir win daha geldi dostlar. Şöyle alalım. Partide herkese dönmedi bu arada. En son Prest vardı. Prest'e gelmedi. İlk JR'miz win'le başladık. Güzel başladık bölüme dostlar. Şimdi bunları satalım. Artı 8 kolluğu denk getirip onu alırım. Muhtemelen videoda göstermesem bile takmış oluruz. Abi 3 tur Draki'den 0 drop'la çıkıyorum. 3. turu da tamamladım. Şuradan coin'den hemen bir Monster Stone'umu daha alayım. MS'ler bu aralar tatlı geliyor. Şuna da bir girelim hemen. Drop alırsak inşallah bir Spell Stone yaparız gene. Bu arada MS'den önce beni dürttüler dostlar. Kaç zamandır aklımda bir türlü güvenip de basamıyorum ama deneyeceğiz şansımıza artık olduğu yerde olduğu kadar deyip şunu bir önce rebirth atayım abi. Rebirth yaparsak Şu önce şu. Rebirth'ten sonra da şunu da alalım abi. Rebirth trinasıyla 2 deneyeceğim. Şansımız yaver gider diye umut ediyorum. Temennim öncelikli olarak artı 2 yapabilmek. Artı 2 yaparsam çok tatlı olacak. Hani ilk hedef artı 2. Artı 2 yapabilirsek dediğim gibi zorlamam çok fazla ama olmayacak olursa da yaklaşık olarak bir ay, 1,5-2 ay oldu gerçi herhalde biz bu MS'yi basalı. 2 aydır oynadığımızda sayarız. 175 AP olacak. Çok bir AP farkı var mı aslında baktığımızda? Yok. 3 AP ama hani işte biraz daha böyle hani rahat batıyor. Hani acaba mı? Receba mı diyoruz. Abi atacağım. İnşallah %50'nin o Rebirth 13-14'e kadar basanlar tarafındaki şansı gelir bize. Abi şöyle yapıyorum. Çok fazla uzatmanın anlamı yok. Saldım abi. Geçtim lan. Bastım. <laughs> Çok <laughs> bizim için çok büyük silah. Abi Rebirth 2 yaptık. Güzel. En azından atağımız bir tık daha yükseldi. Verdiğimize değdi. Rebirth 2 yaptık. Bunu şimdilik dokanmayız arkadaşlar. Yarın bir gün biraz daha böyle elimize silah alabilecek. Şu anda bu tam artı 8 Raptor'a denk geldi diyebilirim. Hani daha önce testini yapmıştık ama video olarak çekmedim. Biraz daha bir bitimiz böyle kanlansın. Ondan sonrasında belki bir Rebirth 3'e, Rebirth 4'e deneriz. Şanslıydık. Artı 2 yaptık Rebirth. Şimdi MS'ye gireyim gönül rahatlığıyla şu MS'den bir drop alalım. Geçenlerde Antoine'ın eniştesinin selamını yolladıydım. Drop attıydı. Bugün de Antoine'ın kayınoğlunun <laughs> selamı var. <laughs> İğrenç şekilde Antoine'ı niye her şeyin içine katıyorsam. Otur oğlum. Ver oğlum bir tane drop. Potumuzu aldık. Güzel gidiyor. Evet dostlar, yavaştan yavaştan premium'u bitiriyorum. 13 günü kaldı. Bu bölüm biraz böyle uzun geçebilir. Bu bölümde en azından bu premium bitene kadar devam ettirebilirim belki kazancı. Şu an için şu 12 tane buz ekstrası bölümün bir yançarla ufaktan bir gaza gelip biraz bir gem kırdım. Oradan aldık. Onu hani belirteyim yani bir 20-25M bölüm haricinde dahil olmuş olacak ama şu ana kadar güzel gidiyorum. 10 tane silver var. 2 tane blue gem, 3 tane black gem var. 2 green var ve yine 2 tane silver var geldi Devada kutudan. Bir VB'miz var. Draki'ye 2 gündür savsaklıyorum, giremedim. <laughs> Biraz sıkıldım işin açığı Draki'lerden. Çok drop atmadığı için. 2 gündür Draki'yi biraz savsaklıyorum yani girmiyorum. Bir tane green var. Bu aralar BDV'ler yine bahtsızım. BDV'lerden bazen böyle bir dalgalanma oluyor. Bir çok iyi gidiyor, arka arkaya kazanıyoruz. Bir çok kötü gidiyor. Ama bu aralarda BDV'de çoğunlukla kaybediyoruz. Girdiğimiz partiler kötü denk geliyor. Bir tane de bu Old White Dragon Knuckle geldi. Coin'den aldığımız coin toplayıp da MS'ye giriyoruz o şekilde. Potumuzu aldık üstümüze. Şimdi gireceğiz. JR'yi winlersek 12'ye çıkar silver. Bakalım iyi bir parti gelir inşallah. Devadayız dostlar. Bir tane bile gem alamadım. Ama sıra bende. Yani Deva'yı kesebilirsek eğer ki Human agalar gelmezse bir tane daha silver bar bende diyebiliriz. Tabi inşallah gelmezlerse. Biz bayağı hızlı geldik. Şu an buff'ımızın 3 artısı var. Yani 6-7 dakikada Deva'ya indik diyebilirim.
Gayet güzeliz, bir bakalım keselim gelmezlerse alacağız bir devadan bir tane silver. Abi gelmeyin işte ya. Şu canda gelmeyin ya. Cigerim ya. Sıra bende lan. <laughs> Silver bar alacağım. Vallahi bilmiyorum ne olur ama. Agam devayı salma diyorsun da adamların gözü direkt bizde. Hadi bakalım devanın içindeyiz, vuruyoruz ama olmaz, biz muhtemelen alamayacağız gibi devayı da. JR'yi alır mıyız? 3 kişiyi patates ettiler bizden zaten. Aga bilmiyorum <laughs> ne çıkacağını gerçekten merak ediyorum şu an. Kime kalırsa adamlar kesiyor yalnız. <laughs> Patates olduk lan. Ha gayret, ha gayret. Heal please, heal please. Ölüyoruz, ölüyoruz. Öldük. Abi gitti gibi. Merak ediyorum sonucu ama gitti gibi. Abi bir tane bilek alamadan kaybettik. Adamlar bizi temiz dövdü. Elimize sağlık. Devada sıra bende diye sevinirken bir tane daha silver bar alacağım derken kömür bile alamadım. Kaybettik. Tek kömürle çıkacağız bugün. Yine bir gün hasta hasta akıyorum abi JR'lerde. Bu aralar yayın açmıyorum. Tabi siz bu videoyu izlediğiniz dönemde muhtemelen yayınlar rutine dönmüş olabilir dostlar ama hani şu aralar biraz boğazlar hafif üşütmüşüm gibi çok fazla uzun süre konuşamıyorum. Öksürük tutuyor. Bu aralar çok bölüm için kesit de alamadım. Premium bitmeye yaklaştı. Şöyle göstereyim. 6 günü var. 2 gündür JR'lerde şanssızım. 2 gündür giremiyorum. Sayı tıklamama rağmen garip bir şekilde 20-30 geçmesine rağmen giremiyorum falan. Bugün girdik. Bugün gene tıklayamamıştım ama 501'di aldı. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Bakalım hızlı gidiyoruz gibi. Şu an buff'ımızın 3 dakikası var. Son mob. İnşallah gider devayı keser çıkarız. Oğlum beni niye çektin? Son düzlükteyiz. İnşallah gelmezler de uzamadan keser çıkarız. En azından PK'da ne olup ne olmayacağı muammasına düşmemiş oluruz. Son cam. Bir bakalım ne göreceğiz. Merak içindeyim. Son cam bir biteydi hayırlısıyla. Ulan arkadaş. Evet kestik bitirdik. Biraz zor oldu. Uzun sürdü devayı kesmemiz ama adamlar da gelemedi. Yani adamların parti kötüydü herhalde. Bir win daha yazdık. Bir tane blue, iki tane silver'la devam. Şimdi son coin etkinliğinden aldığımız 2 MS'miz var. Birinin boss'undayız. İkinciyi de JR'den sonra artık keseriz. 36'ya geldi dakika. JR'ye 4 dakika var. JR değişti. Yeni JR sistemiyle ilk JR'm olacak bu premium bitmeden. Premium'un da son 4 günü var. Yani 4 gün. Yarın giremeyeceğim işimden dolayı. Yani son 3 gün diyebiliriz. Bir deneme yapacağız. Bu arada ilk MS'miz boş. Bakalım JR son ikinci MS bir şey atacak mı? İçerideyiz başkanım. İnşallah şöyle hızlıdan keser devayı alır çıkarız. Şimdi ben girdim dostlar. Yalnız klanda olan iki arkadaş giremedi. Düşük levelde ikisi de. Fireboy ve Archer, birisi 81, biri 77. İkisi de giremedik dediler. Bilmiyorum yani düşük levellerde durum nedir ama en azından bu videoyu izleyen ve böyle giremeyen ya da giren levellere göre bilgi verirseniz az çok hani bir sorun mu yoksa şans mı Onu da görmüş oluruz dostlar. Herkes 83 olduğunu herhalde yavaş geldik biraz. Tam bufflar bitti. Deva'ya geldik sayılıyor dostlar şu an. Bakalım varlar mı yoklar mı bilmiyorum. Bir tane Blue Gem aldık bu arada. Varlar. Başlamışlar. PK'da ne çıkacak bakalım. Adamlar biraz dağınık gibi ama bir kilimizi aldık da. Onlar da Moni'yi aldılar. Bilmiyorum ne göreceğiz. Çok çirkin PK dönüyor. <laughs> Kimi kime vurdu belli değil. <laughs> Adamlar bizden kill aldılar. Mage'leri ezik duruyor ama yine de biraz dönecek gibi PK. Abi bunların şöyle bir tur temizinden alırsak hepsini bir daha inmezler herhalde ama. Bilmiyorum. Adamlar kal alıyor. 4 tane mage var yanlış saymadıysak. Şu an 6-3 öndeyiz ama bir daha gelirlerse şöyle farkı açarsak rahatlarız dostlar. Oğlum burası ana baba günü gibi lan. Kime vurduğumuz belli değil birden. <laughs> Hepsi üst üste 4 tane mage olunca var ya direkt kal alıyorlar. Abi birli içeride biliyorum ama şu birli şu kankacım birli şu vur. Oğlum lan birliği <laughs> vuruyordum. <laughs> Adamlar çılgınlar gibi. Aha da mage burada. Kanka şuna gel. Aga ne birli veriyorsunuz lan? Bu kadar adamın içinde nasıl seçiyor lan o birliği? Vallahi helal olsun. <laughs> İyi veriyor ama adamların 4 tane mage olunca oradan oraya oradan oraya atlayıp duruyorlar ama yani fark olarak yine aynı sayıdayız. Alacağız herhalde ya. Abi Deva'nın canı buraya kadar düşürdük ama 5-5-5 diye bir isyan. Bilmiyorum. Şu an gelen var mı yok mu ama inşallah son dakika bu kadar Deva'yı düşürdükten sonra bırakıp da şey etmeyiz yani. Tekrar başa dönmeyiz. Daha da buradan dönmez. Buradan da KS verirsek daha da <laughs> Deva ölmez deyip. Kutu bize geldi. Normalde geldiğimizde vuruyorlardı ama demek ki can düşürmemişler çok. Bir iki kişi daha geçseymiş bana da gelecekmiş ama winimizi aldık. İlk yeni JR ile ilk winimizi aldık dostlar. O zaman bundan drop'umuzu alalım ya. Biraz önceki vermediyse bu verecektir diye düşünüyorum. Açıyorum ve potumuzu alıp devam ediyoruz abi. İki tane MS'den son MS'lerden en azından coin etkinliğinden aldığımız drop alamadık. İki tane silver bir tane blue ile devam. Şimdi gelelim hasılatı yemeye. Hasılatı yemeye derken şöyle yapayım abi. 18 tane silver gem, 5 tane blue, 9 kömür, 3 tane de green var. Bir tane yeşil kutu, bir tane VB'miz, bir de şu var. Şimdi şunları da satacağım direkt. Yine 12 tane busum. Onu arada söylemiştim zaten. Bir kırım yapmıştık yani çarla biraz. Oradan kalanlar falan. Şu Spellstone Powder'ları aldığım takıları kırmıştım. Şunu da muhtemelen kırar. Spellstone Powder'lar bu ara fiyatı yükselmiştir diye düşünüyorum. Bunu da üstüme alayım. Busu da alayım. Şimdi bir direkt geçelim Moradon'a. Bir bakalım önce neyi nasıl yapacağız. Neyi satacağız, neyi satmayacağız. Potumuz da bitmiş. Bu arada pot alacağız biraz da.
Direkt şöyle trade'den vereceğim dostlar. 18 tane silver'ımız var. 5 tane de blue. Bunları yine hiç edeceğiz tabi, beklemedi onlar. 7.250'den bunların alış fiyatı şu da 3.6'dan bize 140 küsür para gelecek. Şimdi hesabını yapıyordur muhtemelen. Tıkır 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 tıkır. 148,5 milyon paramızı aldık ve ilk satışımızı bununla yaptık. Şimdi VB'm var. Şunlar 3 milyondan falan buying'i var. VB'yi bir arada basayım. Onu da basayım. Basalım anasını satayım. Artı 6 yaparsak. VB'nin fiyatı ne kadarmış şu an? Artı 7'si bir bakayım abi. 62 milyoncuk. Güzel para lan. Sen ne kadarsın reis? Oğlum artı 6 nerede? 20 milyon. Cuk. Artı 6'sı o kadar düştü mü lan? Artı 6'sı beklediğim performansta değil. Niye? Neden? 20 milyon. 7'si güzel ama 6'sı düşük. O zaman 7 olacak bu. Bunun başka bir hali, pürme hali yok abi. Şuradan 5 taneyi bir alayım üstüme direkt. Takır takır bir 7'ye atalım. 5 taneyle 7'ye atamayacağız gerçi değil mi? Biz hesabı yanlış yaptık. Bir tane daha alacağız ama şunu bir direkt 7 yapayım ben de ondan sonra devam edelim abi şu öbür kutuları falan kırmaya. Bu 7 olacak. Ben buna ayar verdim. Kulağına fısıldadım. Kanka bir tane daha SC versene. Şu bir tane daha SC'miz. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Ver abi 7'mi gideyim. Ana yaktım lan. <laughs> Vermedi. <laughs> 6'da bıraksaydım 20 milyondu. Hani biz 7 deneyeceğiz dedik burada. Amacımız oydu. Şimdi bir kıralım. Kanka Hellbreaker. Bak yeşil. Ne oldu lan? DC mi oldum dedim bir an. İtem atmayınca oyun bile tiksindi herhalde. Lan yürü git dedi. Şimdi o zaman şunu da şurada önden üfleyelim. Zaten vereceğin o kadar. Kanka 3 tane ver lan. Stop. Oha 3 tane verdi. <laughs> İyi lan. İyi katladık. 3 tane verdi vallahi. 2600 mü? Tonda 3 milyon alan var lan. Sapık mısın başkan? 2800. Bunu tonda satacağız. Şimdi şuradan bir tane Leco patlatsa var ya ne tatlı olur biliyorsunuz mu? Önce şu yeşillerden bir kurtulayım. Yeşillerden zaten çok da bir beklenti içinde değilim. Genelde alırsam böyle 40 yılda bir kömürden arada sırada aldığımız oluyor ama kömürde bizi güldürür mü bilmiyorum. Satsaydık burayı ne kadardı? Bir 20 ortalama ederdi herhalde. 2 tane buz geldi şu an. 20'yi geçerdi gerçi. 25 falan ederdi. Abi 2 buz şu an zararı, 3 buz şu an %35 falan kurtardı geriye. Çat. <laughs> Evet, zarar %70 yuvarlak hesap. Fena değil, bölüm daha bitmedi. Yani premiumumuzun daha 4 günü varken kazancımız 220 M. Biraz pot stoğu yapayım. Ondan sonra bölümün kalan 3-4 günlük premiumun kalan sürecinde inşallah bir şeyler daha alırız. Durduk yere başımıza iş aldık ya. Dur bakalım <laughs> ne yapacağız. Şimdi görmüş olduğunuz üzere artı 2 Rebuild Quest MS'miz burada duruyor. Artı 3 olursa 178'e çıkacak atağımız. Karebdis'le Basacağım. Artı 3 olur mu olmaz mı? Benim için Agartha'da tamam mı devam mı modu bu. Yani aslında biraz da böyle oraya atsa bahane mi arıyorum? Nedir lan ben kendi kendime durduk yere niyeyse bu bölümde ya da bu premiumda önce Rebirth 2'ye attık. Şimdi de Rebirth 3'e deniyoruz. Abi salıyorum. Bilmiyorum ne çıkacak. Saldım gitti be. Aha basmışım lan. <laughs> Oğlum yani yanarsan server'ı değiştirecektim. Yanmadın. Yani bu bana işaret herhalde, bilmiyorum ama Rebirth 3 yaptık. İyi oldu. Bastık. Yani bir trene daha gitti ama Rebirth 3'e getirdik. Şu an kuru hatamız 2182 oldu bu arada. Şöyle bir STR basam. 2267. Bir de kılıç basalım. 2699. 2700 atağımız var Wolf'suz. Yani bir %20 de Wolf'le koyduk üstüne. Yuvarlak hesap ne olur? 2700 dediğimizde 500 600'e yakın atak artacak ortalama. 500 desek yuvarlak hesap 3200 3250 falan oluyor. Güzel, güzel, güzel. Sevdim. <laughs> Rebirth 3. Acaba bunu Rebirth 4'e atar mıyım lan? Yeter ya. Bence bu yeter. Bence kaşınmayalım. Şu an Raptor 7'yi de geçtik normal kuru atak olarak. Zaten hani artı Rebirth 2'si bile iyiydi ki şu an daha da tatlı oldu. Güzel gidiyoruz ya. Şanslıyız. Şimdi şunu bir atayım abi. Çocuk zaten he deyince hemen bazen çıkmıyor. Bakta kalıyor ya. Aha da yandıktan sonra geliyor. O yani şey olduktan sonra önemli değil, gelsin. Şimdi birinci çitinimiz selamun aleyküm dedik. Abi ikinciye de bir preview atalım. He böyle upgrade geçecek bence demişsin. Zengas aleyküm selam. Kardeşim hoş geldin. Abi uzatmadan attık çitinimizi de. Ulan çitin 8 olursa zaten basmayız o zaman. Evet onu da yaktık. Şimdi solucanlara geldik. Abi benim totem şöyle 4'e 6'ya atıyorum ben bunu. Şimdi bir preview atalım. Atağımız nereye gelecekmiş onu bir görelim. En azından ulan şu atak olacaktı deriz. 181 atak da güzel oluyor lan. Yani 3 atak için hani baktığında değmeyecek aslında bir risk ama en azından yani olursa da güzel olacak. Preview diyeyim hadi bir daha diyeyim. Abi atıyorum. Atıyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Saldım gittim. Geçti mi lan? <laughs> Oğlum geri gelince ben orada kızarıklık mı göreceğim acaba? Var mı lan bir şey? Lan! Gitmiş lan. Sıçtı Cafer bez getir modunda. Dur bir şuradan göreyim. Oğlum item upgrade. <laughs> Failed dedi. Yaktık anasını satayım gitti item. 3 karevdis 1 kağıt koy. Yok kanka ya ben tekle tekle atıp geçiyordum. 3 karevdise hani buna değecek durumda değildi ama bakalım. Evet abi yakmışız. Kızartmışız. <laughs> Quest MS'yi Rebirth 4'e yapamadık abi. Aleykümselam. Hani geçer mi dedim ama geçmedi. Oraya bir oyuncu kazandı. 8 Raptor 8 iyi. Yok ya burada Raptor'a o kadar para vermem kanka. Hani etkinlik olarak burada devam edecek olursam 7 Raptor alırım muhtemelen. Ama İşte burada da devam eder miyim etmez miyim bilmiyorum. Zaten hani premium bitince biraz bir ara vermeyi düşünüyordum gene tekrar. Çünkü Rise'a çok vakit ayırdığım için Knight'ta çok yapacak bir işim kalmıyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz artık diyeyim. Evet kardeşler. Upgrade'le bölümümüzü ya da bölümümüzü demeyelim. Gerçi bölümümüzü de diyelim. Bunu bölümün sonuna eklerim. Hem bölümümüzü hem yayınımızı sonlandıralım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayın görüşünceye dek.